Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mount and Blade'in ikinci bölümünü oynayacağız. Bir tane eşkıya diye bir e, çar açtım kendime. Bu hileli olarak açtım bunu. E, deneme olarak yaptım. Bugün bazı kafamda şeyler vardı. E, onları denedim. Hileli olarak hızlı bir oyun olsun diye. E, o denemeyi size açıklık getireyim. Şimdi e, gittim Rivacek şehrini aldım. Şehri aldıktan sonra patroller var. Yani devreye gezen adamlar koyabiliyorsunuz. Ben e, bütün zırhlı birliği yüz kırk kişilik bir e, zırhlı patrol yaptım devriye. Yani e, şeyi anlatmak istiyorum burada. Ne kadar kalabalık olursa da olsun otuz kişiye kırk kişiye o kadar zırhlı birlik yenilebiliyor. Hepsini alaşağı edebiliyorlar. Onun için e, pek hani patrollere güvenip de yüz tane çok sağlam adam yapayım derseniz bozguna uğramış olursunuz. Bugün onu denedim. Bazı denemeler de var. Onları da yaptıktan sonra yine anlatacağım size. Şimdi nerede kalmıştık? Neredeydik? Şunun sesini... Tamam. Deniz yağmacıları. Abi çok hızlı geliyor bunlar ya. Neyse. Köyden adam alalım. Şey diyecektim. Eğer para kazanmak istiyorsanız bu deniz yağmacıları şuradaki sığınağını yok etmeyin. Yok ederseniz gerçi yine otomatik olarak başka bir yerde yapıyorlar ama yine de e, kalabalık olması için onu yıkmayın. Ben hiç yıkmıyorum. Sürekli buradan çıkıyorlar zaten. Burada hep devreye gezen e, deniz yağmacıları, korsanlar oluyor. Onlar büyük e, şey yapıyorlar bize.
I will drink from your skull.
Eyvah. Kaç kişi bunlar ya? Heh, iyi bari. yedi kişiye yakalandık.
Biz bunları yeneriz. De nerede bunlar ya? Heh. Lan gitmeyin be. Ne kadar ölmeye meraklısınız. Ama bunları yeneriz de bizim adamlar gidecek. Oo. Bir tanesi gitti. Bu ne zaman arkamıza geçti ya? Deli manyağı. İyi bari kazandık. Oh oh. Bunlar iyi paraya satıldı işte. Güçlendirilmiş. Daha iyi. Tabii ki de. Bir gidelim şimdi. Hayda. Hadi bakalım. Daha canımız artmadan öldürecekler bizi ya gidene kadar şehre. Siz gelmeyin. Kalın orada. Hemen ok atıyorsunuz zaten. Oo. Çok iyi vurdum be. Bunun baltaları da şeyleri de çok iyi. İşte bu ya. İşte bu derken yiyoruz daha ya. Ne oldu lan? He? Çakal. Ne oldu? Artist.
Evet. Ee, envanter doldu. Şunları çıkaralım bari. Yıpranmışlar. Şunlar iyi para yapar. Hadi artık gidelim ya. Han'a bir gidelim. Yoldaş. Bakalım yoldaş. Yoldaş, gezgin, köle tüccarı. Kölemiz var mıydı bizim ya? Yok. Kölücü. Hanlarda yoldaşlar oluyor. Yoldaşların bazıları birbirleriyle geçinemiyorlar. Ee, yoldaşları, onların hepsini söyleyeyim size. Benim kurduğum yoldaşlar: Bağıstur, Bunduk, Yemira, Jeremus, ee, başka kimdi? Kleti, bir de Aleyen olması lazım. Aleyen. Aleyen, başka bir tane daha vardı ama neyse. Bunları aldıktan sonra ben sürekli bunlarla oynuyorum. Kimse birbirleriyle kavga etmiyorlar. Eğer zaten sürekli onun şeyini yaparsanız, yani gözü kapalı almaya başlarsanız hepsini, yuh, bu kadar mıymış? Parası da yok adamın. Birbirleriyle kavga etmeye başlıyorlar. Ondan sonra zaten sizi sevmemeye başlıyorlar. Ya ne kadar fakir bir dükkansın sen ya. Bak. üç yüz on dokuz üç yüz on dokuz tamamdır. Evet. He, şey diyordum işte. Bir daha söyleyeyim bir dakika. Bahestur, Bun, Bunduk, e, Jeremus, Aleyen, Frentis, ha, Frentis, Yemira, Kleti. Bir tane daha vardı ya. Bir tane daha vardı.
İsmi gelmedi. Dezavi. Dez, Desavi. Dezavi. Desavi. Evet. Hayda. Bunlar da çıkartamadı. altı yüz yetmiş. Arkadaş ne biçim var onda? Zırh, e, zırh alsaydık. Neyse şimdilik boşver. Koca atçısın sen. Artık bunları çıkartamazsan var ya. Heh. Tamam. Ben bir de ekmek alayım. Bu da grup moralini gösteriyor, artı sekiz. En iyisi ekmek oluyor zaten. Çünkü ekmek olmadan yaşam olmuyor. Tahıl, ekmek yeter şimdilik. Ee, hana girdik. Bir de gidelim köylerden kalabalık, iyice kalabalık olalım. Hop, sen gibisin. Olalım şimdi. İki buradan aldık. Hızlı hızlı götürürsek riskli iş aslında ama bakalım. Gönüllü. Ana. Niye girmiyorsunuz ya? Gelsenize ya. Arkadaşlar buralarda da tundra haydutları var. Buradaki deniz yağmacıları gibi onlar da tundra haydutları. Onların e, fazla zırhları iyi değil ama okları falan çok iyi oluyor onların. Oralarda da dikkat etmeniz gereken bir onlar var. Arada sırada ülkelerin kaçakları oluyor. Yani ülkesine isyan etmiş, krallığına isyan etmiş adamlar oluyor, askerler. Biz bunları alırız. Oho, hayli hayli alırız. Bu arada çevikliği verelim. Zeka, germe, tespit etme, ikna, envanter. Ha, şeyi yaptık mı biz? Esir yönetimine de verelim. Esir yönetimi önemli.
Gelin bakalım.
Today the gods will decide your fate.
Gelin bakalım. Hadi aslanlarım. Vaegir kıdemlileri bazen böyle atlı oluyor. Ulan ne biçim atlarınız var sizin be? Adamlara uçtu ha. Ya Allah. Var var. Hepiniz öleceksiniz. Artistlik yapmaya gerek yok. Öldü mü o? Çüş. Ulan ne biçim balta salladı o. Artist. Ya işte bu. Tamam tamam. Davarlar. İyi güzel. Deniz yağmacıları.
Less talking, more raiding.
Şunu ortalama. Hadi bakalım. Adam akıllı dövüşün lan. Ha, bizimkiler uçtu yine. Ne yapıyorsun lan? Deli manyak. Of. Ya vuramıyorlar mı lan sen onları? <laughs> Nasıl kaçıyor görüyor musun? Bağırma. Çocuk uyuyor. Oo, bunlar iyi işte ya. otuz sekiz.
Yapma be. Heh, Tundra haydutları. Ama on üç kişiler ya. Biz altı kişiyiz. Neyse. Ya, fazla riske girmeyelim. Bu arada feci bir yağmur var dışarıda. Yapma be. Oo. Bayağı arttı bunlar. Hop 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 hop. Bura be. Anam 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 anam. Bu şimdi bak. Bu da gelecek ha. beş dokuz.
Today the gods will decide your fate.
İyi gelmedi be. Oh çok şükür. Ulan yedi kişisiniz. İnşallah ölmezsin. Atlı. Vaegir atlısı. Bir de şövalyemiz oldu mu tamamdır ya. Artık özgürce istediğimiz yerlere gidebiliriz. Askerimiz sağlam olunca İnşallah ölmezsin. Bu da delikanlı girdi araya ama. Oo. Salak mısın sen? Ben vuruyorum, adam da hala onun peşine koşuyor. Ya bir çek. Al işte bir tane öldü. Oğlum bak sen ölme sakın. Ufaktan ufaktan kaçacak şerefsiz. Ha bak iyi, o öldürdü.
Oh. Ne yaptı o be? Aferin lan. Alırım vallahi gırtlağını. Ha, bir tane ölümümüz var. Olsun. O. Bu köylü kadınlar gelişince iyi oluyor ya. Bu arada on altı. Biz kaçalım. Harbi kaçalım. Anam. Git oğlum git ya. Manyak mısın nesin ya? on üç kişiyiz ama. Aha. Bu ne zaman krallıklar savaş haline girdiler anlamıyorum ha. Toprak işte ya. O toprak benim, bu toprak senin. Lord Praça. Saldırı altında ya, birazcık bir şeyler alsaydık biz ya. Adam otuz üç kişi giriyor orada. Ay. Kaldık. Of. Ya şöyle yedi sekiz kişi gelse ya be. Tundra haydutları. on sekiz yirmi kişi. Girsek. Hmm. Bilemeyeceğim. Bilemedim. Kaçmaya yeltenelim. Kaçtık be.
I'd slit your throat trinket.
Kaçtık mı? Ne yapmam lazım? Abi biz ha beş kişiymiş ya. Ben de öyle şey zannettim ha. Artist artist konuşuyor ya, dedim bunlar otuz kişi falan. Oğlum delikanlılık yapıp gitme öyle salak salak ya. Şu ee, adamın elinde tuttuğu hatta gördüğünüz ekstra damage veriyor. Onlardan uzak durun. Ata ata ekstra damage vuruyor. Yani çok kötü canı gidiyor atın.
Onlardan uzak durun. Sen de artist artist geziyorsun bakalım, dur bakalım. Şövalye olmadan ölme sakın. Keserim vallahi. Çükünü keserim. Göçer kılıcı. yirmi dokuz. Vay anam be. İyi, çağ atladık artık, tamam. Evet, çağ atladık. Kılıcımız yenilendi. Ha. Bayağı geriye yayası. Ulan çok sıkıştık be. Buradan gitsem. İyi ki buradan gitmişim. Ulan. Allah Allah. Allah ayda. Siz görürsünüz oğlum birazdan. Öyle bir geleceğim ki üstünüze. Ordu gibi geleceğim. Ordu. Şurada bir tane daha. Abi yardım et bana. Dur şunlarla bir konuşalım. Konuşalım bakalım. Seni tanıyor muyum? Adım Hakan. Şimdi ufaktan ufaktan verelim ayarı. Ben Kont Maray'ın köyü ve Vay köylü oldu. Ben Kont Marayır oğlu of Kont Turya ve Ruvar köyü ve... Sen nasıl konuşuyorsun öyle ya? Adını daha önce hiç duymadım ama bir gün kendini ispatlayabilecek bir adam benziyorsun. Heh yavrum. Sana şimdi bir dalardım da. Arkadaşlar ikna kabiliyetiniz varsa, iknayı geliştirdiyseniz, sizinle gizlice görüşmek istediğim bir konu var derseniz, bir de e, ilişki durumunuz biraz daha yüksekse, uzlaşımcı falan, arkadaşça, yani yüksek derecede adamla iyiyseniz, sizinle gizlice görüşmek istediğim bir konu var dediğinizde, işte diyor ki böyle böyle, işte bunun kralı Kral Ragnar, ee, onun hakkında ne düşünüyorsun falan. Eğer sevmiyorsa Kral Ragnar'ı, sizin de ordunuz güçlüyse adam size katılmaya hevesli olabiliyor. Benim için bir göreviniz var mı? Yükseltebiliriz aslında ama biz şimdi o görevlere falan girmeyelim. Kimsenin canını sıkmayalım.
Yani iyi. Haftalık ücret ödedik adamlarımıza. Hadi bakalım. Hadi bir yedi sekiz tane ver ya. beş tane. İyi hadi bakalım. Bereket versin. Bu arada şu envanterimizi bir boşaltalım da. Nerede bu şehir be? Heh. Hayda, kuşatma altında. Sen bayağı iyi. Ha, çapulculara bak.
You better not be a manhunter.
Oğlum adam mı oldunuz lan? Çok kötü yağmur yağıyor. İnşallah elektrik gitmez. Gerçi giderse şeyi depoladım da. Şarjı var. Bilgisayarın şarjı var. üç saat falan gider. Ama işte karanlıkta kalırız. Beni göremezsiniz. Korkumu biliyor musun? Gül, gül cemalimi göremezsiniz arkadaşlar. Ne bakıyorsun lan? Geçen gün bir şey öğrendim. Çok iyi bir şey bu. Nasıldı o? Şöyle.